Herkese merhaba efendim, ben Mert, bugün sizle beraber Bannerlord oynamıyoruz artık. Çünkü biraz sıktı, evet.
Nihayet.
<laughs> Yani biraz sıkmadı. Ben hala severek oynuyorum da hani kanala baktığımızda bir ay içinde hep Bannerlord çekmişiz. Ben de bayağıdır oynadığım bir oyun, daha doğrusu birkaç aydır oynadığım bir oyunu Caner de işte Game Pass'i aldığı için oynayabiliyor. Ve bugün biraz sardı, niye bunun videosunu çekmeyelim dedik. Bunun videosunu çekeceğiz. Umarım seversiniz bu videoyu. Yani Call of Duty'yi. Çünkü biz bayağı Caner çok sevmedi de ben seviyorum Call of Duty'yi. O sadece imanı var diyor yani. <laughs> Dini imanı var diyor.
<laughs> Din imanı var.
Ama 2 saatte oynadık aralıksız. Hani bakayım şu an 210 dakika, 219 dakikalar oyundayız neredeyse.
Ya din imanı var ya, fena değil kanka.
Bir de dini imanı olmasa bir tane sabahlayacağız amına koyayım oyun için yani.
<laughs>
Yani bir Game Pass olayı var. O kafa yatmıyor değil ona da ya.
Sarıyor ya. Olabilir aslında da. Ya emin olamadım ben, sadece tam ne verdiğini öğrenmemiz lazım.
Ya
Sadece oradakilerse biraz ne bileyim.
yok kan söyle kan Game Pass'te ilk aldığında Black Cell bu. Black Cell mi? Onu aldığında Black Cell'in skinlerini veriyor ilk başta direkt. Onunla beraber Game Pass ilerlediğinde Game Pass'in skinlerini de sana veriyor.
Game Pass nereden görüntüleyebiliyorum Game Pass'i?
Battle Pass'e tıkladığında kanka continue diyorsun mesela Battle Pass'e. Battle Pass'e mesela page'leri var. Page 19 page kanka toplam. 19 mu öyle bir şey işte. 15 19 10, 15 page. 15
2 gün mü var, 2 ay mı var şu anda?
32 gün var daha, 32 gün.
Ha, 32 gün var.
Bence yapılır.
Pardon. Ben event'i şey yaptım, gördüm de.
O 32 gün var ve her page'in sonunda ya bir silah skin'i ya da bir karakter skin'i veriyor kanka. Bu arada mantıklı lan.
Ben 3. page'deyim daha ya.
Ben de 4. page'deyim ama 32 gün var kanka, öldürsün.
Bu map ne ya, ben oynamam.
Başladım. Caner bir map'i beğenmese de bir map'te oyunu tam oynayamasın, direkt ben bu map'te oynamam diye ağlamaya başlıyor beyler bayanlar, evet.
<laughs>
Bu arada oyunu 2K'da oynuyorum da umarım bir de 2K'da çekerken kasmaz diyeceğim de şu an iyi gibi.
İyi, okey.
İyi gibi, iyi gibi.
Kill diyor. Bizim mavi.
Ne bu? Ha, güzel. Ha şey. Anana avradı ne oldu? Refleks gösteremedim amına koyayım. Bizimkileri koruyacağız. Karşı takımınkini anladım.
Maviyi koru, kırmızıyı öldür.
Oğlum bir adamda şey vardı, hareketi skin vardı. Beyler bu arada skin mantığını da anlatacağım. Oyun çok sapık bir oyun yani. Oynarken saatlerini gömmeni istiyor oyun aslında iyi bir şey olmak için.
Evet. Bayağı bir saat istiyor öyle. 1-2 saatin işi de değil yani.
Bayağı bir saat. Değil değil kesinlikle yani bir hani o Steam seyrinizde sizin kanka bir böyle 1000 saatiniz görmesi gerekiyor oyun. Yoksa bir şey vermiyor zaman niye oynayamıyorum?
Revive yapamıyor muyuz? Yapamadım.
Mert oradan geliyorlar bu arada.
Geliyorlar mı? Ben göremiyorum adamlar. Gördüm.
Az önce iki kişi öldürdüm.
Gördüm. Gördüm, ikisi var orada, evet net var.
O üç kişi varmış lan orada.
Oy korktum ama. Lan! Arkadan gelmiş. Adamda kanka hareketli skin var. Adam hani her skin'e bir şey kasmış yani. Her silah.
Evet.
Deli gibi bir şey ya.
Ruhsuzlar ama nasıl aldınız onu ya?
Abi lan! Ölüyordum. Vallahi ruh.
30 silahta diamond yapacaksın da ondan sonra
Yo en son ha, o Diamond'dan. Sonra 36 silahta oraya kadar kasacaksın yani.
o hareketli olan o zaten oğlum.
Ama o Diamond'dan sonra değil. Diamond'dan bir önce daha, yani Diamond'dan sonra bir tane daha var, sonra o geliyor. O kadardı yani kanka.
Bir de öyle.
Ha. Gösteririm sana birazdan arkadaşlara da.
Ruhunu bahşedeceksin oyuna yani.
Ya kanka bunu sana diyorum ya.
Al ruhum senin olsun diyeceksin, öyle veriyor onu sana.
Gerçekten hani oyunda oyun çıkalı 4 ay oldu. 4 ay ne kadar oynadın ki amına koyayım ya.
Günde 12 saat oynamış olması lazım.
Ha kanka şöyle bir şey var. Buradaki itemleri hani satma gibi bir olayın da yok. Hani neyi artısı var ki sana amına koyayım bunları yapıyorsun. Ha işsiz güçsüz müsünüz kanka?
Arkadan gelmişler.
Evet arkadan geldiler. Şöyle göstereyim beyler size de aynı şeyi ama customize'ı gösteremiyorum.
Gökler.
Maç içinde gösteremiyorum. Ya ben de mesela birkaç ay, bir ay mı oldu tam emin değilim. Bir ay da olmadı ama. Şey işte oynuyorum. Yani günde bir saat falan önce oynuyorum. Ama Caner'de daha çok oynadığım için yani daha fazla eklentim var ama ya toplam hani 5 saat oynamışsındır anca bu oyunu. Ama güzel ya. Sarıyor.
Güzel güzel. Bir imanı var.
Ama ben körüm. Ya skin dinleme var diyor hala. Kaç saattir oynuyoruz amına koyayım. Ben spordan çıktım.
Aa mavi benim.
Tamam okey, sen bizim yakınımıza dur. Seni yemesinler oğlum, önde gidiyorsun sen bir de.
Yanımda var. İmdat.
Öldün mü?
Ölmedim de.
Öldü o adam da. Ananı avradını. Kanka adam bakın çok iyi oynuyor ha karşı takım. Ananı avradını.
Sanki ben tek başımayım burada ama.
İnan ben etrafı göremedim, o kadar çok flash dedim ki.
Kimse yok ki yanımda amına.
Orada yalnızdın değil mi kanka?
Burada yalnızdım yani ya.
Aa adamın silahını aldı. Oha lan bu ne?
Orlu mu?
Oğlum bu ne? Oha tek attı.
Ne? Şey mi?
Silah tek attı kanka, şey, bu şey SMG bu.
Rifle mı? Pay to win değil kanka ya.
SMG tek atıyor amına. Abav! Oğlum çok eğlenceli. Oğlum alalım ya Battle Pass'ı Caner. <laughs> Animasyonlar falan çok iyi amına koyayım. Anlamadım, göremiyorum. Şimdi görüyorum.
Alırız ya, almaz problem değil de işte ne bileyim.
O kadar oynamaz mıyız diyorsun da ben Battlefield'in bu oyunu oynamaya razıyım şu an. Bize birkaç ayda Battlefield o ay oldu. Battlefield 1'e bayağı bir sarmıştık Cuma'dan Cuma'ya.
Fire. Keep the package safe.
Ama onda iki operasyon giriyorduk. Sonra saat 10-12'ye geliyordu anasını satayım. 11-10.
Biraz öyle oluyordu evet.
O işte aynen de bunda yapacağın daha çok gelişme var o saat aralığında. O daha tatmin ediyor o yüzden. Ama kafadan yedik. Bu arada adamlar kazanıyor.
Adamlar önde ya.
Aa, evet adamlar da kazanıyor şu an.
You're being outplayed, Crimson One. Step it up.
Adammış.
Öldürdüm. Düştü düştü, kırmızı düştü.
Tamam geliyorum. O adam öldürdü mü seni?
Öldürdüm. Ha?
Adam yerdeyken öldürdü mü seni?
Kırmızı. Yo, öldürmedi beni de başkası var. Bir de o ben değilim.
Abi yok.
HVT located.
Yok kan kaybettik galiba ya. Bak adamın. Hanginize vurayım?
Şu an bombayla falan alırız ya.
HVT under fire. Repeat, HVT under fire.
Düşürdüm. Düşürdüm.
Düşürdün, öldü mü?
Öldü.
Helal.
Yakın oğlum baksana. Bizim mavi eğer hiçbir yere gitmezse.
Ama 150'de bitiyor kanka, 150'de bitiyor.
Mavi hiçbir yere gitmezse, hasar almazsa aldık ya.
Yok kanka 150'de bitiyordu. Ama güzel denedik ya, NT. Bu arada bakayım Caner kaçıncı? Dördüncülük ne lan? Amına.
Ya siktir git alman. <laughs>
Birinciyim lan. Birinciyim. Hani köpek ne diyebileceksin? Birinciyim.
400 hasar var ya. 400 hasar var.
4 hasar nasıl 4 hasar var lan?
O vurduğu benim bu arada, şu an vurdu.
<laughs>
Yine bu hikayede yanan beni olmuşum. Aa, bu da sensin galiba.
Ha ben de beni vurdu.
Seni götten sikmiş. <laughs> Neyse.
Pay to win kanka. Ama adam elindeki silah son silah işte. Son assault silah.
Şişmiş ne lan, hayırdır bak valla.
Bak bu da Battle Pass'e göre adam. Üçüncü adam Battle Pass. Soldaki adam Battle Pass'li şey var. Skin'i var.
Soldaki mi sağdaki mi?
Soldaki. Da böyle maske var ya, Japon maskesi olan o adam. Yani kafama yatmadı değil abi.
Ay.
Ay şöyle göstereyim beyler size şeyi de. Hani adamın nasıl sapık olduğunu anlatmak için. Customize'a <laughs> girdiğimizde beyler şöyle Military ve Special var. Military'ler belli başlı headshot atınca veriyor. Special'da işte yine onları açtıktan sonra belli başlı görevi var, veriyor. Sonra altına geçiyoruz diyor. Altına geçtik ama altına geçtikten sonra burada Diamond var. Caner'i ben bunu bugün alırım sana da nispet yaparım falan diyordum da hayallerimi yıktı. Çünkü şöyle diyor beyler.
<laughs>
Şöyle diyor. Bu silah bu kaç diyor lan? 7 silahla daha altına kadar kasacaksın ki.
Ve ondan sonra diyor ki 3 kill Ölmeden 3 kill al diyor 10 kere diyor. Yani 3 ölmeden 3 kişi yani üçlü combo yapacaksın diyor.
Aynen.
Ölmeden diyor. Onda yaparsan o açılıyor.
Hani insan değilsiniz dedi tane bunu yaptınız. Sonra öbürü için 33 weapon'da Diamond'ı aç diyor. Hani atlamayı görün.
<laughs>
Hani kanka insan değil. Aa bizim map.
Aynen.
Hani çok yani çok şey kanka. Büyük.
Biraz uç yani ya.
Uç. Hani
Biraz değil bayağı uç hatta yani. Onu
bu şey için, bu obez Amerikalılar için yapılmış bir oyun olarak görüyorum ben artık mesela ben bunu.
ama şey olabilir hacı bunda mesela atıyorum silah kasmak için atıyorum rifle'da şu map'te oyna falan filan diye insanlar sadece o map'te oynayıp onu kasıyor olabilir bu arada bence.
Ama yine uzun süre kanka ya manyak.
Uzun süre yani azaltır yani.
O 33 silah nerede? Şey nerede amına koyayım Caner? Ben 55 seviye oldum bu arada. Beni yargılamayın. Yakında yüze geliriz herhalde biz bu gidişle. Bakıyoruz Caner birinci, nasıl birinci lan bu? Hile amına.
Ağlama lan.
Beyler bir de bu Call of Duty oyununda biz bir video izledik. Hani insafsız bir adam var. 300 kill almış bir maçta. Hani
330 kanka.
izliyoruz diyoruz ki hani capture map'i yani bölge alma map'i. Adamlar çıkamıyor dışarıya. <laughs> Hani böyle.
Şu an oynadığımız map.
Evet bu map'in capture map'i ise beyler. Oyunu bilenler az çok anla dediğimi. Adam helikopteri alıp alıp patlatıyor herkes anasını satayım. Ama Türkiye'de çok böyle Call of Duty kültürü yok tabi. Özellikle online.
Bu arada rakipte az kişim var ya.
Yo aynı. Zaten adamları görmüyoruz niyeyse. Ya SMG oynanmıyor sanki. Ben Assault'a çok alıştım ya.
Ben S6'dan devam ediyorum ya.
Adam var burada. Eve adam girdi. Evde bayağı adam var lan. Adam elinde bazuka vardı. Vallahi Allah'ımı kavuşturdum Caner.
Onu ben öldürdüm.
Daha demin ben vurdum oğlum. Sen nasıl öldürüyorsun?
O bir kişi de bazı kanka. Sen kötü haberim var.
<laughs> Güzel. Ben var ya oyuna öyle bir odaklandım ki amına koyayım konuşamıyorum. Bakayım.
Devam ki.
Tamam seni konumuza gelelim kanka.
Ya şu...
Ben şimdi sana soru sorayım. Yani biz yapıyorduk ya Battlefield amına koyayım.
Ha.
Yapmasak mı acaba ya? Düşündüm de yapmayak mı acaba? <laughs> Çok riskli.
<laughs>
Çok riske gireriz. Şimdi neyse söylemeyeceğim, yapmayacağım.
Ez ya.
Bizim şey vardı ya kanka. İkimizin de beğendiği ortak kanla birleştiğimiz biri.
Ne?
Ha? Duygu var ya, duygu.
Dedi ki ya. Ha.
Üf yani. Ama o sorular kanka bir şey diyeyim mi? Aga ortamında sorulacak sorular. Senin videoda çok hoş olmayabilir ya. Ne diyorsun o işe?
Yok kanka girmeyelim ona. <laughs>
<laughs> Değil mi? Ay eyvallah çok izlenmiyorum da ara sıra 4000-5000 izlendiğim de oluyor. Hiç hoş olmaz yani o işin sonu. Adamlar bu adamların çoğu PlayStation'da oynamıyorsa beni gelin sikin ya. Gerçekten. Aim desteği birçoğu aim desteğiyle oynuyor çünkü.
Peki gerçekten.
İlla ben de PlayStation 5 alayım.
Öyle bir şey yoksa seni sikebiliyoruz mu sikemiyoruz mu onu söyler misin?
Sen sikmeyi niye bu kadar çok istiyorsun?
Hani
Derdin ne? Hani benim götümden ne istiyorsun?
böyle bir
Bana bir açıklasana. Hani bu
hani yıllardır artık tanıştığımız için o götü bir tatmak istiyorum.
ya beyler biz bu 14 Şubat'ta Cuma'ya denk geliyordu işte. Bizim de her Cuma Battlefield günümüzdü beyler. Dedi ki kanka bak bugün ben hani o gün 14 olduğunu bilmiyordum. Caner'e sordum, Caner 14 dedi bana. Dedim ki eğer 14'ünde de biz beraber Battlefield oynuyorsak gel dedim. Ben seni bir tur sikeyim de resmiyet kavuşsun dedim, anladın mı? Hani her bir özel günde beraberiz amına koyayım dedim hani. Adam vuramadım.
Adamları öldürüyoruz da biz şu şeyleri alamıyoruz ya. Killleri onaylayamıyoruz.
Ben alıyorum bu arada. Ben alıyorum. Sen beceriksizsin o zaman kanka, ben alıyorum. Sen bu oyunu bok gibi oyna bana. Lan ne oluyor bunu? Hani şey Battlefield'da neyse de Call of Duty'de bok gibisin kanka.
Ben siktirip gider misin <laughs> kankacığım?
Ha?
Siktirip gider misin diyorum.
Ya kabul et bok gibi olduğunu.
Oradan.
Biat et bana.
Siktir lan oradan.
Etmeyeceğim biat. Şimdi ben seni yatırıp siksem hakkım o zaman. Gene böyle sakin durduğuna bakmayın, küfür etmeyeceğiz diye şey yaptık ama ben biraz üstüne gidiyorum.
<laughs> Şu an limiti zorluyor ben. Bu arada siktir dedim diyecekler de yani. O küfür sayılmaz.
<laughs> O bizim için var ya o çok çok küçük bir şey. O bir, hani siktir bizim için şeydir hani noktala virgül.
<laughs>
<laughs> Ananı avradı. Caner var ya daha demin delik deşik ettim insanları.
Okey. Mert adam akıllı oynasana lan.
Bakayım kaç. Ya hayır ya, iki birinci olmuş lan adam ya.
<laughs> Düzgün oynasana lan.
Kaç kill var aramızda? Çaldın değil mi?
O biri bir şey diyor. Sanki iyi de diyor.
Ha?
Oo bu ne? Rakipte Türk var. Bu Türk.
Oha. Hile.
<laughs> Report. X'e basıyorum.
Bak 36 kill almışsın lan.
Report player.
Çaldın değil mi? Doğruyu söyle. Çaldın mı doğruyu söyle bak.
Sen benim 36 kilo aldığımı nereden görebiliyorsun lan?
O da belli sır.
Ya Mert her zaman olduğun yerdesin ikinci.
Sen tek gözlü piçe bak dediği laflara bak.
Haha. <laughs> Ya
En azından benim gözüm var lan.
tek gözüm bir tanesi niye kapalı biliyor musun?
Hayır merak.
<laughs> Merak ediyorsun bu sebebini.
<laughs> Bilgelikten. <laughs> Bilgelikten dolayı sattım.
<laughs>
Bilgelikten sonra neydi lan unuttum, Odin'in şeyi vardı. Bilgelikten dolayı.
Anneni daha <laughs> iyi görebilmek için.
Evet bizim mesai başladı da göre.
<laughs> Tamam daha yapmayacağım.
<laughs> Ay. Bir dakika bakayım, yeni bir silah gelmiş. Sanki öbürlere yetiyor mu, yetmiyormuş gibi amına. Aa, Asul'da hazır kendisine susturucu olan silah gelmiş.
Hangisi?
Ama çok kötü statları, oynamam. Asval diye bir silah var kanka, susturuculu AK. Ama statları kötü. Yani bir tane şöyle söyleyeyim. Yani şey tutuşu yani handling'i iyi yani. Tutuş kabiliyeti iyi o kadar. Yani alınacak bir silah diye ben tercih etmiyordum şu an.
Battle Pass alsak mı ya?
Aa bak diyor ki equip together with card. Aa ben de açtım, yine açtım.
Neyi?
Galiba bakın kart yapınca yani kart diye bir şey kullanıyorsun bunu yaparken. Kartı kullanıp açabiliyorsun. Şey 5. şeyi. Ben yine açtım mesela. <laughs> Mobility'yi bu daha iyi yapıyormuş. Ama mobility mi önemli? Mobility önemli olsun.
Hangi map? Bu ne ya? Ben oynamam.
Bakayım. Zaten bu map'ten sonra bölümü kapatırız da. Abi hadi be. Çok kötü oldu bu.
Aa, bu map fazla iyi değil de. Oynarız yine herhalde.
İyi değil aslında bu. Böyle bu map'te sniper oynuyorlar. Biz de sniper oynayamadığımızdan ötürü.
Kim?
Sen BF1'de oynuyorsun da buradaki sniper 1 değil. Buradaki çok hantal bir sniper mekaniği var. Sen sniper oynadığını mı düşünüyorsun?
Ya bir kere oynadım. Ama onlar öyle.
Ama bak buradaki sniper mesela BF...
Şimdi oynayamıyorsun, yarram gibi oynuyorsun dersen oynarım ama. <laughs> Yani.
<laughs> Evet yerden gibi oynuyorsun kanka. Hadi oyna.
Ya. Neyse valla.
Erkek sen oyna lan. Alttan gidiyor bir de G'ye bak. Ananı sikeyim sniper bak.
Taking the lead.
Abi bir duraydın da bir vurabileydik keşke ya. Dur bakayım.
Abi de kill confirmed mi lan burada?
Yok kanka. Evet o da burada öyle. Evet onaylaman lazım.
We've claimed the advantage, now hold it.
Alacı.
Almadığından bilmiyorsun da sen.
Ananı avradını. <laughs> Ne alaka?
Yani ben gerçekten hani bir şey söylememek için kendimi inanılmaz zor.
Ya sen de öldün amına. Sen de öldün orada.
Senin yüzünden öldüm işte. Senin yüzünden.
Beni <laughs> lan yürü bombaya sen de yürüdün. Ben de bombaya yürüdüm.
O bombaya bastın. Ben görmüştüm o bombayı.
Kanka o bombaya basmasa da patlıyor amına koyayım. Deli misin sen? Bizim çocuk salak anasını satayım.
Bak mala amcık amcık konuşma sikerim belanı.
Kaç. <laughs>
Nerede lan bu?
Eğer video denenlere çıkmaz senin suçun amına.
Ne?
Eğer küfür ediyorsun.
<laughs>
Biz en son Payday'de mi beraber oynamıştık? Süpermarket Together'da mı beraber? Bir video çekmiştik değil mi sanki, öyle hatırlıyorum.
Evet çekmiştik.
O da kötü oyundu ya bayağı. Sen simülasyon oyunu hastası ya biraz Caner. Ama ne? Sen gerçek hayatta para kazanıyor, oyunda da para kazanma derdinde amına koyayım.
Gerçek hayatta ben para falan kazanmıyor.
Ya çok gerçek hayatta Caner fabrikatör çocuğu bu arada beyler. Kendisinin mobilya fabrikası var. İran'a mobilya satıyor. Tabii tabii. Zengin ya.
İran ne lan? Ben İran'da çalışmıyorum, yalan söylüyorum.
Irak o zaman kanka.
Bir de mobilya fabrikamız var diye para kazanıyor anlamına mı geliyor kardeşim?
Evet.
Hayır.
Evet.
Kanka bir sus ya, senin yüzünden öldüm.
<laughs> Türkiye'nin iki aynı anda yapamıyor musun lan?
Yapamıyor.
Ay kolum bacağım.
Zihnim o kadar üst seviyede ki benim. Yani bir işe öyle bir odaklanıyor ki ikinci işe zaman kalmıyor yani.
Salaksın yani. <laughs>
<laughs> Orası çocuğu.
Verin sen.
<laughs> Hiçbir şey.
<laughs> Neydi neydi? <laughs>
<laughs>
Bir şeydi sanki. Ananı avradını. Senin yüzünden öldüm Caner ya.
Niye iki iş aynı anda yapamıyor musun sen?
Abi şey diyeceğim şimdi. <laughs> Sonra iyice başlayacağız. Hiç hoş olmayacak. Bir enayinin ölüsünü gördüm orada.
Ya bak.
We're winning. Keep it that way.
Yani neyse bir şey söylemek istemiyorum bu yorumda kardeşim.
Ama kill confirm yaptırmadım kanka. Merak etme, aldım seni direkt hepsini.
Net call. Enemy watchdog helo inbound. Hostiles Claim the lead.
Ay!
<laughs> Ya be.
<laughs>
Ya üstünde bombayla niye bana geliyorsun ya?
Ağlıyorum. Ananı avradım Caner.
Artık canlı bombaya dönüşmüşsün.
Caner içeri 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 gir. Helikopter var, içeri gir.
Ana!
<laughs>
Otobüsün içindeyken vurdu lan beni helikopter.
Ben sana içeri gir dedim.
Otobüsün içindeydim. İçerideydim yani, bir şeyin içindeydim kanka.
Ya illa bir şey. Ana yine bana kilitleniyor. Kitlenme. Beyler selam.
Gitti mi helikopter?
Bakalım.
Gitti. Ananı sikeyim, gitmemiş. Yok gitmiş.
Allah belanı. Gitti gitti. Sen nasıl benim önümdesin ya? Yukarıdan var.
Net call, napalm strike inbound.
Bombam niye yok? Bomba yaz. G'ye basıyorum. G'ye basıyorum. Niye bomba atılmıyor? Göt. Merhaba.
Nerede lan bu millet?
Bilmiyorum, içeri girdi galiba arkadan. Helal lan. Ananı. Oh.
<laughs>
<laughs> Doğrusu. Sen mi vurdun ona?
Ben
Sen, çünkü ona değmedim ben.
mermi <laughs>
Ben değmedim ona, eminim çünkü. Gördüm, değmedim. <laughs> Lan ben ona öleceğim diye korktuydum, sen patlattın. Ha bilerek yapmadın, bilerek yapacaksın orada.
Yani keşke oraya kayacağımı bilsem bilerek yapardım bu arada.
Adam yok.
Şu an bomboş dolaşıyorum ben ya.
Ananı avradın. Ha?
Bomboş dolaşıyorum şu anda, kimse yok.
Map çok boş ya. Ya bak böyle büyük mapler altı kişilik oynanmıyor ama vallahi bak.
Ha. Fazla yavaş oluyor ya. Adam arıyoruz map'te.
Bir de sniper oynamaya çok vakit bırakıyorlar. Da hiç hoş olmuyor mesela. Ben galiba boncuk tabancasıyla sıkıyorum adamlara ya. Vallahi bak.
Of. Adamlarda da boncuk tabancası var kanka galiba.
Bu sefer ben görmedim ha. Ya sen oyna lan sen oğlum, biz niye ikidir aynı yerdeyiz lan, sen de öne geçemiyorsun, ben de öne geçemiyorum. Nasıl oluyor o iş?
Adam göremiyoruz ki kanki.
Arkamda.
Haha.
Ya ama.
Ben o yüzden.
<laughs> Ama.
<laughs>
Ya işte cengaverlik budur amına koyayım.
Hayır, o salaklıktır kanka.
<laughs> Enayilik demeyi bekledim ama salaklık ayıp oldu.
Ben mal mıyım orada bekliyorum amına koyayım.
Bu map hiç hoş değil ya.
Alıyorsun gibi yorumladım.
Bak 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 hele bak bak. Senden mayın koymuş be enayi de bu. Tamam. Yine helikopter çağırdı biri lan.
Helikopter helikopter.
Abi bizim helikopter Allah'tan onu. Oğlum adam yok. Ben böyle bakayım. Ya ipneye bak, benim vurduklarımı da alıyor.
Give them a nudge.
Bitti oyun.
Bitti. Ya adam yok oğlum etrafta harbi lan.
Helikopter iyi çalışıyor benim.
Evet iyi çalışıyor adam, yer işaretliyor bayağı. Yukarıdan bakıp. Ben de ona göre vuruyorum etrafı.
Şu oyun bitseydi sana bir sövseydim ya.
<laughs> Video kapanacağından dolayı değil mi?
Yo, videodan dolayı değil yani yine.
Ha öyleli. Ben aldım.
Ben de.
Selamünaleyküm.
All units prepare for exfil.
Mert.
Neredesin abi? Üçüncü olmuş ya.
Beşincilik ne lan? Beşincilik ne lan?
Talihsizlik ya.
Senin <laughs> kalıbına ben.
Talihsizlik. Yani benim sandım var ya, bir küfür edecektim sana. Son anda kurtardım.
Herife bak lan.
Buna adamdaki şeye bak, rahatlığa bak anasını satayım. Oy.
O ne lan?
Oy.
Adam o kadar daşşaklı ki şırınga basarken pik atıyor hacı. Yani öyle bir seviye.
Üçüncü oldu. Ben kabul etmiyorum.
Bakalım bir tam ikinci Angel Fortnite 07, üçüncü Telpla, gene MeBaRo'yu göremedik ya. Neredeyse herhalde yarrağımın <laughs> başından değil.
<laughs>
<laughs>
Bu arada mikrofonu kapadım, duymadınız beni, kusura bakmayın. <laughs> İlla küfür ettirecek ha. <laughs> Anladın değil mi kanka? <laughs> İyi bari.
Yok kanka.
Alma zaten. İyi misin oğlum? Oo, bana çok güzel bir sticker geldi. Bana çok güzel bir sticker geldi lan.
İyi.
Vallahi. Dur bakayım.
Bu arada videoyu kapatacaktım ben. Bir dakika kapamam lazım videoyu da bu sticker'ı yapıştırmak istiyorum. Decal'da mı? Aynen. Yüzer misin?
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar bu bölümde Caner'in eline verdik. Bir dahaki <laughs> bölümde yine eline vereceğiz.
Ne? <laughs>
Merak etmeyin. Devam edecek bu ele vermelerimiz. Videoyu da beğendiyseniz videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Aynen.
Bir dahaki bölümde çok güzel bir map var. Onu açacağız. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Öpüyorum ekranınızdan. Bay bay.